Merhaba arkadaşlar, günlerden yine ne günü? Evet, doğru bildiniz. Slime testler sizler için başlamak üzere. Sizin yazdığınız testler mi yoksa gerçek mi fake mi? Bunlardan hangisi sana en çok uyan slime tarifi? Eğer seçtiysen hemen yorumlarını bekliyorum. Bu arada en çok sevdiğin slime hangisi arkadaşlar? Bunu daha önce de sormuştum. Şampuanlı slime'lar mı yoksa bulaşık deterjanlı mı? Haydi bakalım, yorumlara bekliyorum. Video başlıyor. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birbirinden güzel, farklı onlarca slime test yapıyorum. Hepsi sizler için, hepsi sizlerden gelen isteklerden. Bakalım beğenecek misiniz? Rengarenk mini mini kaplarda mini mini slime'lar bunlar. Yeşil, mor, sarı, beyaz, pembe. Yok yok, gel vatandaş gel. Slime testleri bunlar. Evet, ilk testle başlıyorum ve yine vazgeçilmezim Head and Shoulders'ın şampuanı. Acaba hangi tarif bu, kimin isteği derseniz eğer, bunlardan bir tanesi tabii ki sizin için yapıldı arkadaşlar, öyle değil mi? Ne koyduk? Arap sabunu ve boya. Bununla bakalım olacak mı? Arap sabunu tarifler bol bol gelmişti. Bunları da bir tanesini ilk testimizle başladık. Karıştırıyorum ve katılaşmaya başladı arkadaşlar. Sanki böyle borakslı tutkallı slime yaparmış gibi değil mi? Çok ilginç. Böyle ojelerimle e, slime'ın rengi de inanılmaz güzel bir kontrast oluşturdu. Tatil nasıl gidiyor bakalım? Hafta sonu evden çıkmayarak böyle derslerin mi dibine vurdunuz yok, yoksa YouTube'un dibine mi vurdunuz? <laughs> Hangisi arkadaşlar? Ders çalışanlar parmak kaldırsın. Ben ders çalışmanızdan yanayım. Bu arada bence bu oldu. Siz ne dersiniz? Dolaba bile gerek kalmadan inanılmaz güzel bir şekilde pelteleşti ama dolaba koyduk. on dakika geçti, gitti bile. Donmuş, güzel olmuş. Bekleyince de hoş. Kıvam almış arkadaşlar. Ben beğendim. İlk testime ben kendi kendime on üzerinden sekiz veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz acaba? Evet, ellerimizle de mındık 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 oynuyoruz arkadaşlar. Pelteleşmiş harika bir bence slime oldu. Slime adayı testlerden çıkan en güzel sonuçlardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Ve diğer teste geçiyorum. Rengi de geçer not aldı.
Evet, Pril'in bulaşık deterjanı. Pril kimler istemişti? Evet, görebiliyorum isteyenleri ve tuzla birlikte Pril artı tuz. Bence, e, bulaşık deterjanının tipi bile slime'ın sonucunu etkiliyor arkadaşlar. Bu losyonlu olan, e, elimde bu vardı. Bununla şimdi slime test yapıyorum ama açıkçası biraz, e, umutsuzum. Neden? Çünkü losyonlu olduğu için içinde yağ var. Bakalım tutturabilecek miyim? Sonuç olmazsa lütfen bana kızmayın. Keşke mavi ya da yeşil Pril'le yapsaydım, değil mi? Acaba şimdi tuz mu koyacağız yoksa un mu koyacağız? <laughs> Ha, işte geldi. Niye losyonlu yaptığımı anladınız mı şimdi arkadaşlar? Evet, baştan birazcık böyle bir diye yürek hoplatmak istedim ama harika gözüküyor. Bu renk mükemmel. Ojelerimle de çok uyumlu oldu. Yani mor renk sevenler, fuşya rengi sevenler hepsi bu slime testi sizler için gelsin arkadaşlar. Sizler için on numara beş yıldız testlerden ikincisiyle devam ediyoruz. Yok yok, içine bir de tuvalet kağıdı koyuyoruz. Bu tarifi yazan artık bize teşekkür edebilir. Çünkü çok malzemeli bir slime testi olmuş. Parça pinçik parça pinçik kopardık. Bu sefer bunun markasını göremiyorum. Acaba neydi hiç bilmiyorum ama güzel kokuyor. Kokulu herhalde. Etraf berbat oldu ama olsun, içine atacağım biraz, bunları karıştıracağım. Çok güzel kıvam almasını istiyorum. Yorumlardan bir tanesinde arkadaşlar diyordu ki evet arkadaşlar Ayça abla kesinlikle oluyor. Tuvalet kağıdıyla ben denedim bulaşık deterjanı ama markasını şu anda hatırlayamıyorum. Bir an önce geri dönüp onu hatırlamam lazım. Ee, bu nasıl bir şey oldu bu arada? Bence mısır nişastası az geldi. Yok. Tarifteki mısır nişastası az arkadaşlar. Unutmuşsun arkadaşım. Mısır nişastasının ölçüsünü unutmuşsun. Bence bu olmadı ya. Malzemelerim boşa gitti. Ağlamak istiyorum. <laughs> Neyse. Bir sonraki teste geçiyoruz. Bu, bundan ben, bunu, bu benden çok geçer not almadı. Evet. Bir sonraki testimiz duş jeliyle başladı. Palmolive'in harika renkli mis kokulu duş jeli ve nedir bu? Bu, bu nedir bu? Bir diş macunu Colgate. Başka macunla fırçalamazmışız gibi dişlerimizi sürekli Colgate ve içine tıraş köpüğü. Bu da gelen bir tarifti. Çok ayrıntılı ve dikkatli dinliyorum. Pardon, okuyorum tariflerinizi arkadaşlar. Hiçbir şey kaçırmamaya çalışıyorum. Siz de ayrıntılarıyla yazın ki ben de güzelce bu testleri sizler için hazırlayabileyim. Karıştırınca kesin oluyor Ayça abla mı dediniz yoksa buzdolabına mı koydunuz? Bilemiyorum. İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Rengi çok acayip oldu bu arada. Acaba başka boya mı koysam? Bir öncekinin rengine benzedi, daha açığı. Diş macunu karıştıkça bakalım olacak mı? Evet, videoyu burada aşırı hızlandırdığım için elimi böyle göremiyorum karıştırırken. Gidiyor. Bekliyoruz ve geliyor. on dakika. Buzlukta üşüttüm. Mosmor olmuş.
<gasps> İnanamıyorum arkadaşlar. Özür diliyorum yazan arkadaşımdan. Ben bundan hiç umudum yoktu. Olmuş bu, vallahi olmuş. Diş macunu tamamen eritir diyordum. Elimden de bir görebilseniz değil mi? Çekil bakayım, çekil. <laughs> Vallahi kıvam almış donduğu için. Bildiğiniz pelte kıvamlı olmuş. İlk test kadar iyi. Ben diş macunu kesinlikle eritir diyordum. Mükemmel başarılı bir tarif. Çok çok beğendim. Yazan arkadaşın eline sağlık. Vallahi olmuş yani. Şu anda olmuş demekten başka bir şey kelime aklıma <laughs> gelmiyor. Aa, hadi siz bunu görüntülerle baş başa bırakayım ve bir sonraki teste geçelim. Elsev, işte en yazılan şampuan. Elsevsiz olmaz diyenler Ayça abla. Evet, sonunda sizler için bu isteği de yaptım ve duş jeli karıştırıyorum. Bakalım olacak mı? Renk ikisi mükemmel oldu. Bir de face wash, yani yüz yıkama jeli. Bu tarif yine sizlerden gelmişti. Bakalım aynı markamı umarım tutturabilirim. Yani Elsev isteyenlerin umar, umarım umarım isteğini bir parça olsun yerine getirebiliyorumdur. Yine karıştırıyoruz. Bir değişiklik yapıp arkadaşlar karıştırıyoruz. Kaşıklarınızı sağlam tutun. Bu slime testler karıştırmadan olmuyor. Tuzumuzu da ekledik ve birazdan ne yapacağız? Kuvvetle muhtemel sürpriz bir şey yapıp dolaba göndereceğiz <laughs> arkadaşlar. Vallahi dolaba göndermeden daha peltelendi. Siz benden daha iyi biliyorsunuz bu işleri. Asıl Slime Master sizsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bu slime testlerde Ayça abla iyidir diyorsunuz ama siz benden daha iyisiniz bence. Bu işten anlıyorsunuz. Bravo. Evet, tarif bakalım ne diyor bize? Tıraş köpüğü de koyun diyor ve acaba buzdolabında bekletecek miyiz? Yani benim görüşüm her zaman cıvık olanları bir miktar buzdolabına koymak. Çünkü gerçekten buzdolabında mucizeler olabiliyor arkadaşlar. Bunu e, tıraş köpüğünü iyice yedirerek karıştırıyorum. Yine kıvam aldı. Hafif cıvıkımsı. Bakalım ne olacak? Göreceğiz hep birlikte. on dakika geçti bile. Bu da çok üşümüş. Ve bence oldu. Ne dersiniz? <gasps> İşte bu ya. İşte bu. Yes. <laughs> Tam on ikiden vurduk arkadaşlar. Elsev şampuan isteyenler, ne bileyim yani. Böyle bu tarifi yazan on numara beş yıldızmış. Slime test gurusuymuş bu arkadaş. Tebrik canım, tebrik. Gururla bir sonraki testime geçiyorum. Benim a, takipçilerim benden daha iyi slime test yapıyor. Artık test etmiş bulunmaktayım arkadaşlar.
Şimdi sırada ne var? Duş jeli. Rengi ne kadar güzel. Aman Allah'ım, böyle kopkoyu patlıcan moru. Ay, bununla hiç yıkanmadım itiraf etmek gerekirse. Hepsini slime test için <laughs> harcadım arkadaşlar. Bulaşık deterjanı ve tuzu ekledim. Sizler için bu tarifi de deniyorum. Bu da çünkü istekti. Bakalım on dakika mı bekleteceğiz? İçine tıraş köpüğü mü koyacağız? Yoksa mısır nişastasını basıp hamur slime mi yapacağız? Yoksa hiçbiri olmayacak, bay bay elveda dostum mu <laughs> diyeceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Harika olmuş bence. Harika oldu yani. Bence oldu bu. Akmıyor bile bakın arkadaşlar. İşte bu. Biraz cıvık ama bundan da bence geçer not alır. Elinize sağlık. Slime test gurularına benden selam olsun arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Artık bu slime'la da oynuyoruz. Geçer not aldığımı siz karar veriyorsunuz. Bu harika slime testlerinin sonuna geldik. Müthiş bir tatil geçirmenizi diliyorum. Ben tatil diyorum. Hafta sonu tatili. Lütfen evde kalın, sağlıkla kalın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.